Bomba gibi düştü denilebilecek haberlerden biri. Türk futbolunda yaşanan bahis skandalı zaten hep konuşuldu, boyutlandı. Bugün Federasyon Başkanı'nın, Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun yaptığı açıklama mevzuyu iyice de derinleştirdi. Çünkü profesyonel liglerde görev alan 571 aktif hakemin 371'inin, yani yarısından çok daha fazlasının bahis hesabı olduğu, bahis oynadıkları ifadesi var. Hacı Osmanoğlu 152 hakemin bahis oynadığının tespit edildiğini de duyuruyor. Yani vahamet bu konuda artmış durumda. Bakalım efendim.
Türk futbolunda bahis skandalı yaşanıyor. Yüzlerce hakem hakkında soruşturma başlatıldı. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu, Riva'daki tesislerde basın toplantısı düzenledi. Silah çıktı, mertlik bozuldu diyen Hacı Osmanoğlu, yıllardır dile getirilen bahis çıktıktan sonra Türk futbolunda yozlaşmanın, ahlaksızlığın boyutunu tartıştık ifadelerini kullandı. TFF Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu, Türk futbolunun değişime ihtiyacı olduğunu söyledikten sonra hakemlerin bahis oynadığının tespit edildiğini açıkladı.
Profesyonel liglerde görev yapan 571 aktif hakemin 371'inin bahis hesabı olduğu, bunların içerisinde 371 bahis hesabı olan hakem arkadaşlarımızın aktif olarak 152'sinin bahis oynadığı. Üst klasman hakem 7, üst klasman yardımcı hakem 15, klasman hakem 36, klasman yardımcı hakem 94. Bunların içinde toplam 10 hakemin 10 binin üzerinde bahis oynadığı, bir hakemin tek başına 18.227 kez oynadığı, 42 hakemin ayrı ayrı binin üzerinde futbol müsabakasında bahis oynadığı, bazı hakemlerin ise tek bir seferlik maç oynadığı tespit edilmiştir.
Başkan Hacı Osmanoğlu kulüplere de çağrıda bulundu. Türk futbol ailesiyle ilgili de çalışmalarımız sürüyor ifadesini kullanan İbrahim Hacı Osmanoğlu, kulüplerden kendi yöneticilerini ve futbolcularını kontrol etmesini istedi.